Hepinize selam arkadaşlar. Ben Liza. Bugün sizlerle birlikte internet bir sabah rutinimi yönetecek. Yani arkadaşlar internete yazdım ve dedim ki ben verimli ve sağlıklı bir sabah geçirmek için ne yapmalıyız yazdım. İnternette bunu bana birkaç madde çıkardı sabah rutini için. Ve yarın bunu sizlerle birlikte uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi tripod falan kuracağım ve kamerayı falan ayarlayacağım arkadaşlar. Şimdi tripodumu aldım. Tripod dediğim bu böyle tutacak. Koyayım size şöyle. Kamerayı da sabitleyeyim. Koyamıyorum ki kamerayı. Heh. Oldu. Şimdi yatacağım arkadaşlar. Yarın sabah 5 gibi kalkarım herhalde. Sabah erken uyanmamız lazımmış. Ben saat 7 gibi kalkardım. 5.30-6 gibi kalkarız o zaman. O zaman iyi geceler. Bugün şimdi ben Mila ve Latte benim yanımda yatacak arkadaşlar. Neyse hadi iyi geceler. Ne oluyor sabah sabah ya? Saat kaç? Saat mi? 5.30. Niye sabah sabah böyle bir şey yapıyorum ya? Of. Tamam. Sakin olacağım. Ve ışıkları yakıp güne başlayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben geldim. Ve rutine başlayacağım ama şöyle bir sorun var ki ben çok yorgunum. Yani ve çok sinirliyim. Yani sabahın köründe uyandım burada. Neyse. Şimdi hav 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 miau. Siz yatabilirsiniz ya da ben de uygulayayım. Mila ben de uygula bu rutini. Hav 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 hav. Latte sen uygula. Miau. Tabii siz beni yalnız bırakacaksınız. Oldu canım. Şimdi kamerayı alıyorum ve ilk maddemizi okuyorum. Erken uyanak güne bir adım önce başla. Doğru. Su içerek ve sağlıklı bir kahvaltıyla enerji topla. Tamam. Bu saatte kahvaltı yapacağız. Oldu. Tamam. Kabul. Şu ışıkları kapatayım, içeridekileri açayım. İlk rutinimiz arkadaşlar bir dakika her şey açayım. Çok ses yapmayayım çünkü ben bir apartmanda oturduğum için arkadaşlar çok ses gitmesin aşağı katı falan. Şimdi çok güzel bir tabak hazırlayalım. Ne diyor? Sağlıklı bir kahvaltıyla enerji topla. Şimdi ilk önce su içelim. Ben limonlu su falan içmeyi tercih ediyorum ama ilk önce normal su içeceğim. Bu arada arıtmalı su, o yüzden çeşmeden içiyorum. Bundan doldurayım. Suyu çok seviyorum.
Oldu. Şimdi hemen bana bir tane kahvaltı hazırlayalım. Yumurta tarzı çok bir şey yemek istemem ama yumurta yapacağım çünkü ben yumurta olmadan cidden dayanamam arkadaşlar. Neyse devam edelim. Bence yumurtasız arkadaşlar hayat olmaz. Ben yumurtasız dayanamam. O yumurtayla peynirin buluşma anı zaten beni benden alır. Oldu. Yanına meyve koyalım. Başka ne var? Zeytin tabii ki de. Yeşil zeytinsiz olur mu hiç? Ve yemeğimi yaptım. Çatalımı alıyorum ve hemen yiyoruz arkadaşlar. Evet yedim. Şimdi bulaşıkları yıkayayım hemen. Şu suydan da içeyim ben. Tamam. Yaptım yemeğimi. Şimdiki şeyimiz için hafif egzersiz bedenini ve zihnini uyandır diyor. Biz bunu neden kahvaltıdan önce yaptık? Neyse. Ben burada yapayım arkadaşlar. Spor böyle egzersiz malzemelerini getirmek için. Şöyle şeyi de açayım ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya tatlı bir tane bölüm kurdum. Şimdi arkadaşlar üstümü değiştireceğim. Çünkü pijamayla yapmak istemiyorum. Bu arada bu kıyafet, bu pijama çok tatlı bence. Neyse. Şimdi arkadaşlar ne giysem? Pijama tarzı bir şey giyeceğim ve bunu mu giyeyim? Yoksa bu mu? Bence bu kalabilir. Bu hoşuma gitti. Şimdi ise egzersiz yapalım arkadaşlar. Egzersiz. Kameram nerede benim? Şöyle. Evet. Arkadaşlar ben bitirdim ama uykumu açmak yerine daha çok uykum geldi. Bu normal mi? Şimdi bu eşyaları kaldırayım. Şimdiki maddemiz ise arkadaşlar gününü planlayarak kontrolü ele al diyor. Tamam, bunu yapacağım. Ama hem kendime bir kahve yapacağım hem de yeni üstümü değiştireceğim. Çünkü hava çok sıcak. Ve ben hep de böyle yaptığım şeylerden sonra değiştiriyorum. Evet, bununla kalabilirim.
Şimdi ise öyle bir şey diyor ve ben bunu bilgisayara yazmayı da iyi istiyorum. Konuşamadım. Şimdi arkadaşlar bir de yanına kahve yapacağım. Canım çok kahve ve atıştırmalık çekti yanına. Böyle bir şey yazmamış herhalde, izin verir yani sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yanına şöyle bir tane meyve yapalım. Alalım. Veya kahve yapalım. Evet, kahvemi yaptım ama meyve yemekten vazgeçtim. Neden canım yani kahveyle meyve olacağını çok şey yapmadım. Bu temiz. Hadi gidelim. Şöyle kahvemi aldım, bilgisayarımı aldım, kamerayı aldım. İçeri geçelim. Ve günümü planlayacağım arkadaşlar. Kamerayı şuraya koyalım. Şu bitkiyi bu arada sipariş ettim ve geldi. Hemen çok güzelmiş bitti. Bitti de ne ya? Evet, günümü planladım. Kahve de çok iyi gitti arkadaşlar. Cidden şimdi bunları içe bırakalım. Hem maddeleri yapıyorum hem de düzenli oluyoruz şimdi. Bunu buraya koyalım. Bilgisayarı da içeri götüreyim. Şimdiki şeyimiz ise maddemiz ise hemen bakalım. Meditasyon veya nefes egzersiziyle zihnini sakinleştir. Tamam, bunu yapabiliriz burada bence. Bu puflarda yapalım bence. Hava, miyav. Gelin bakalım, siz de mi yapacaksınız? Tamam. Telefonu şuraya koyayım. Kamerayı da şuraya koyayım. Ve ben şimdi başlıyorum. Arkadaşlar ben yaptım ama çok da sakinleşmedim. Yani zaten sakindim bence. Evet, zaten sakindim. <laughs> Neyse, yatağımı düzenleyeyim. Ve başka bir sandığıma göre madde kalmadı galiba. Evet arkadaşlar, umarım videomu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.